Sabahın 6'sında kalkıp video yükleme işi yapıyorum. Derken gün doğumu kaçtı. Bulutların arkasında krater buradan daha belli oluyor. Geniş bir krater ağzı. Çayımızı demledik. Suyun rengi güneş almamasına rağmen nefis. Gidelim. Saat 10.30. Yine bayağı bir iş bitirdim. Videoları aktardım. Bir tane de video hazırladım. Yoksa çok birikti. Onlara ağırlık vermem lazım. Velhasılı gidelim. Fora edelim, boş kayalım. Geri dönelim. Bora Bora Yat Kulübü'nün önündeki şamandıralara gidelim. Good morning, Moana.
You got the map?
Yeah, I have some links. I checked the map all everywhere close.
Okay. Your
I take the videos.
Okay.
Okay, I go back somewhere.
Yes, Fatih.
And okay, see you. Moana Moorea adalıymış. Benim adam diyor Moorea. Burada çalışıyorum diyor. Buradan geçiş yokmuş. Ben de haritada bulamadım. Ona sordum. Buradan geçişi göster bana dedim. Yok dedi. Doğru görmüşüz. Geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Bu taraftan.
Tekini bırakırsak kendisi rüzgarla sıyırması lazım. Böylece uğraşmayız. Sorun çıktı. Düşünüldü ve çözümlendi. Dingiye uzun halat bağlamıştım. Çok vurmasın diye. Yakında çok vuruyor. Sarsılıyor diye. O da batan halat. Manevra sırasında gitti pervaneye sardı. Halatı da boş koymuştuk. Hemen gittim çapayı attım. Ondan sonra daldım. Pervaneden kurtardım. <laughs> Bir anda her şey değişebiliyor. Alışık olmadığımız bir şeyi yaptığımız anda hemen bir arıza çıkıyor. 3 yıldır kullandığım halatı kullanmadım. Uzun bırakayım dedim. Hemen bir sıkıntı çıktı. Ne diyoruz? Felsefemiz şu. Sorunlar çıkacaktır. Çıksın. Önemli değil. Baş edemeyeceğimiz bir sorun çıkmasın. Elimizden gelen yapabileceğimiz şeyler olacaktır her zaman. Sabah inceliyorum burayı. Sığlıklar var. Girilmez alanlar var. Geldiğim yönden dönmeyeyim. Şuradan geçeyim dedim. Ama geçit yokmuş. Sadece botlar geçebilir dedi. Büyük teknenin geçebileceği yer yok dedi. Resifin dışında, resif duvarında çok büyük dalgalar patlıyor. Burası biraz daha sakinledi. Rüzgar olarak. Şansımı deniyorum ben de. Belki bir şey denk gelir. Oltayı attım. Bir umuttur yaşatan insanı.
Bungalovlara yakın geçiyoruz. Şu taraf berbat. 1.60'a düştü bir anda. Kaçtım, biraz daha yükseldim. Kurtardı şimdi. Bungalov görüntüsü verilmiş betonarme. Tabanları da, havuzları da, her şeyi beton. Çok sakat yerler ya. Çok tehlikeli yani. Topuklar çok can sıkıcı. 2 metreden bir anda 1.60-1.70'lere yükseliyor. Orada da bir topuk. Ya zaten dip 1.60 1.70. O topuk kim bilir kaç metrede. Allah muhafaza, yaslarız, dokunuruz. Fiber bu. Hemen deler. Bir de güneş ters. Suyun üzeri ayna yapıyor. O siyah topuk bir anda karşıma çıkıyor. Hadi otopilotu çıkart devreden. Yeni bir rota, tekneyi çevir. Bayağı stresli. Harita tamam, derinlikleri aşağı yukarı aynı. Birçok yeri de tutmuyor. Haritaya bakarak gidiyorum ama o topuklar işlenmemiş haritaya. Gözle takip etmek gerekiyor. Yani etrafı izlemek gerekiyor. 2 metre, 3 metre, 6 metre, şu anda yine 2 metre. Son iki şamandıra, dar alandan geçeceğimiz son nokta. Güneyimden geç kardinal işaretiyle kırmızı iskele işaretinin arasından geçeceğiz. Onun dışında şuralar sığlık. Yani iki işaretin arasından geçebiliyoruz sadece. Diğer işaret de bu, kardinal. Güneyimden geç.
Görüyor musunuz nasıl 3 metreden birden 20-25 metrelere çıkıyor. Bir anda conk iniyor. Ne alan geçtik yahu. Şuraya baksana, şu gördüğünüz turkuazın tamamı sığlık. Görüyor musunuz? Kaç mil? Geldik. Bora Bora Yat Kulübü'nün demir yeri. Şu mavi Gandalf. Gandalf'ın yanındaki müsait. Bazen de böyle kolay oluyor. Bunu bu uzun halatla başa yürüyeceğiz. Şu peşteden, meze güverteden başa bağlayacağız.
Geçmiş olsun. Yat kulübüne gidiyorum akşam yemeğine. Bot ıslak. Jack Sparrow gibi ayakta gidiyorum. Yerel müzisyenler. Ve petank oynuyorlar.
Az şey
Şimdi bunlar takım oynuyor değil mi? İkişer top atıyorlar.
takım, evet.
3 takım var.
Yok ya ikişer ya da üçer.
O şeye değdi. Kaleye dokununca faul mü? Yok değil mi?
Yok yok, faul yok.
Ha, okey.
Faul sadece sahadan dışarıya çıkılırsa, buranın
Alandan dışarı.
alanından dışarıya.
İkisi de birbirine çok yakın.
Hı. Evet. Bak şimdi.
Vay, çok iyi atış.
Hı.
Aa, uzaklaştırdı onu.
Hı.
Bu şarkıları ne anlatıyor daha çok?
Şimdi bu şarkısı Fransızca tanınmış şarkı ama genelde yerli şarkıları doğayla ilgili, aşkla ilgili, aynı biraz bizdeki gibi öyle. Daha fazla aşk ve doğa.
Doğa. Ha, güzel.
Üçüncü kıyafetleri dört farklı temada dans ediyorlar. Bu dans grubunu sen kurdurdun.
Evet.
Çok enteresan ya.
Evet. Evet, otellerde oynayan gruplar var ama istediğim gün boş değillerdi. Onun için bir arkadaşla konuşurken ben grubu yaparım diye ama o arkadaş da zaten Bora Bora'da grup yönetiyor ve burada her sene Heiva yarışmaları var. 7 tane Bora Bora'da distrik var. 7 distrik aynı grupla ayrı grupları var.
7 mahalle.
7 mahalle ve 7 mahalle birbirine yarışma yapar. Gruplarda şöyle yüzlerce dansör var. Dansör, dansöz.
Ve o grubun yöneticisi senin için bir tane grup kurabiliriz dedi. Onun için şu anda işte bir senedir falan burada her salı ve cumartesi günü oynuyorlar. Ve şu anda bu ayın sonunda duruyorlar. Çünkü Eyva başlıyor, yarışmalar başlıyor. Yarışmalar 45 gün sürüyor.
Onlar da yarışmaya katılacak.
Evet. 45 günden sonra tekrar başlayacak.
Ya, çok enteresan. Bu Eyva dediğini biraz anlatır mısın?
Eyva bunlar için, yerliler için en önemli bir ay ve Eyva ayında 45 gün boyunca dans yarışması, meyve taşıma yarışması, javlo, Türkçesini bilmiyorum da javlo atma, ızrak atma yarışması falan diye bütün yarışmalar 45 gün boyunca her gün bir aktivite.
Mızrak. 45 gün. Oo.
Koşuş var, koşuş var, dağda koşuş var. Her gün bir aktivite var. 45 gün boyunca, evet.
45 gün boyunca. Bu yarışmalar adalar için kendi içinde yapıyor.
Ve
Sonra adalar arası yapıyor.
evet, doğrudur. Başta burada kazananlar da Tahiti'ye gidip Tahiti'de yarışmaya katılacak ama buradaki sadece evet, bir takım gidiyor Tahiti'ye. Buradaki kazanan. Tahiti'ye buradaki kazanan gidiyor.
Ve diğer adalarda kazananlar Tahiti'de yarışıyor.
Evet, yarışıyor.
Orada kazanan da oluyor.
Her kazananın zaten bir ödülü var. Burada kazanan seyahate gidiyorlar genelde. Hawaii'ye veya başka bir ülkeye seyahate gidiyor. Böyle 100 kişi grup halinde bir otele girdiler ve oteli <laughs> kapatıyorlar.
Evet. Kapatıyor. Ama çok da güzel. Hem de belki orada dans edip ülkelerini temsil ediyorlar.
Zaten gittiği ülkede de karşılıyorlar onları ve ülkeyi temsil edip dans gösterisi yapıyorlar.
Süpermiş.
Doğru.
Heiva'yı öğrenmiş olduk. Bu meşhur Tahiti'nin biraz önce de izlediğiniz o danslarının devamı, o müthiş festivallerinin hikayesi bu.
Evet.
45 gün süren adalar arası hem eğlence hem yarış. Hem
Çok geleneksel.
geleneksel.
Geleneksel dansları var ve her adaya da özel kendi dansları oluyor. Biraz farklı. Şu anda tabii ki gösteremem de Bora Bora'nın böyle ayak dans şeyleri var, çok ünlü. Tahiti'de daha az yapıyorlar o ayak oyunlarını.
Ne kadar farklı
Erkeklerin falan, evet. Biraz ada ada fark oluyor.
olur. O da gayet normal.
Evet, normal.
Markizler nasıl dansta?
Markizlerin dansı daha farklı. Markizlere göre onlarınki en iyisidir ve evet, herkese özel ama Markizler burada da seviliyor ve onlarınki daha farklı.
Tabii ki. Markizler çok güzel bir yer.
Evet, güzel.
Halkı da daha yerel, böyle oranın halkı belli yani, çok karışmamış.
Evet, daha yerel ve daha tradisyonel şey, geleneksel.
Daha sakin. Geleneksel, aynen evet, geleneksel.
Evet.
Doğru cümle o.
Hı.
Sağlığına Yunus abi. Tebrik ediyorum seni ve seninle gurur duyuyorum. Bunu yapmışsın, bir de yürütüyorsun.
Alıştık. Bir de işi seviyoruz.
<laughs> Severek yapıyorsun. En önemlisi o.
Evet, severek yapıyoruz. Ama güzel de bir yer. Yer bizi sevdi, biz de burayı sevdik öyle.
Evet, birbirinizi bulmuşsunuz.
Evet.
How you like it? Now ready for the human barbecue. Are you ready? Yeah! Come on, everybody, big hand, please. Oh yeah! Chicken barbecue. Oh! On fire!
Vay.
Do you want more? Do you want more? Like it, everybody.
Bunu düşünüp organize eden bir Türk ve şu gördüğünüz adam Yunus abi. Ben abi şapka çıkartıyorum. Tebrik ediyorum. Vallahi
10 senedir buradayım ya. 10 senedir burada olduğu için de.
10 senedir ama burada belki 20 yıldır olanlarda bile bu vizyon, bu düşünce yoktur.
Ya restoran olarak sadece burada var.
Evet.
Otellerde var ama restoran olarak yok.
Yörel dans etkisi o kadar önemli ki.
Evet.
Turistler için inanılmaz, inanılmaz. Çok güzel bir geceydi. Hem Yunus abinin sohbeti hem danslar şahaneydi. Bora Bora belki yelkencileri sevmiyor ama biz Bora Bora'yı sevdik. Güzelmiş gerçekten.